İyi akşamlar herkese. Dördüncü kafilemiz. Bugün yolcu ediyoruz. Sevgili Feyza ve babası Batman'dan misafirlerimiz geldi. Birkaç saat içerisinde Kazan yolculukları başlıyor. Biz kısaca duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz Feyza?
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Hayallerimi gerçekleştirmek için ilk adımımı atıyorum. Başta size ve Rusya temsilcimiz Barış Bey'e çok teşekkür ederim ve tüm Anatolian Education ekibine. Yolumuz açık olsun.
Evet, babamızdan birkaç cümle alalım.
Ee, öncelikle size ve Barış Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok emek verdiniz, uğraştınız. Ee, Feyza'ya, arkadaşı Deniz'e iyi yolculuklar diliyorum. Sağ, sağlıcakla gitsinler, sağlıcakla gelsinler.
Evet.
Vatana, millete faydalı olsunlar. Çok çalıştılar. İnşallah başarı gösterecekler. Ayrıca bir konu belirtmek istiyorum. Ee, bu videoyu dinleyen arkadaşlar, danışman firmaları sanal ortamda araştırdıkları zaman çok iyi araştırsınlar. Bizim gibi mudi olmasınlar. Ercüment Bey'i tanıdık, düzeltti sağ olsun. Dikkatli olsunlar. Kurumsal firmayız diye nitelendirilen bazı firmalar maalesef e, insanları yolda bırakıyorlar, mağdur ediyorlar. Dikkatli olsunlar. Diyeceklerim bu kadar.
Evet. Güzel dilek ve temennileriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Feyza kızımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yolu ve bahtı açık olsun. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.